O zaman çok daha ciddi bir durumdur. Şöyle bir örnek vereyim.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ilk yardım eğitimlerine devam ediyor. Afet durumlarında karşılaşılan ve ilk yardım gerektiren hallerde yapılması gerekenlerle ilgili Kocaeli Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği üyelerine ilk yardım eğitimi verildi.
Güvenimizi, çevre güvenliğimizi alıp kendimizi ilk yardımcı olduğumuzu tanıtıyoruz. Hasta yakını varsa onayını alıp hastanın yanına geliyoruz.
İçişleri Bakanlığı tarafından afetlere hazırlıklı bir Türkiye için toplumda afet farkındalığının geliştirilmesi, afet riskinin azaltılması ve önlem alma konusunda davranış değişikliği oluşturulması amacıyla 2021 yılı Afet Eğitim Yılı olarak ilan edildi. Bu amaç doğrultusunda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından afetle ilgili konularda personelin ve vatandaşların gerekli bilgi ve becerileri kazanmaları için eğitimler düzenleniyor. Bu kapsamda afet sonrası acil müdahale sürecinin iyi yönetilmesi amacıyla Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı Sağlık İşleri Şube Müdürlüğü İlk Yardım Eğitim Merkezi tarafından Kocaeli Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği üyelerine afetlerde ilk yardım eğitimi verildi.
Yuvarlak bir şekilde C olacak şekilde alıp çıkartıyorum efendim. Baş, boyun, gövde ekseni hiç bozulmayacak şekilde, bozmayacak şekilde, çene yere 90 derece gelecek şekilde pozisyonunu veriyorum. Hava yolunu açtıktan sonra şimdi solunumu olup olmadığını kontrol etmek istiyorum.